Bir kişi daha belki alır, bir ay daha uzamış olur. Ha, kesildi. Ben şimdi niyetim kimse almasaydı teklif yapacaktım, vakıfta yapalım diyecektim.
En güzeli de o.
Vakıfta yapalım diyecektim toplantıyı.
Doğrusu da o kadar. Vakıfta olmaz ya.
Vakıftaki toplantıda
O zaman niye olmaz?
Hanımdan geleceksiniz, nereye koyacaklar
Abi konuşulmuş vakıfta ayda bir defa kira. Ya başkanla ben de ben de konuşmuş ya.
bayanlar gelmeyecek. Bayanlar gelmeyecek. Olmaz. Bayan...
Gelebilir.
Bir dakika, hayır.
Bayanlar da gelebilir.
Hayır, vakıftaki toplantı.
Altta orada var, altta orada var, bayanlar oraya gelebilir ya.
Yeri yok.
Biz hani toplantının gelecek, onu bayanlar var. Geçeriz, geçiyoruz yani.
Orada milletten başkaları da olur.
Hayır, onları bir akşam dışarıya da bu kadar basit. İşte bu saatte, bu saatte abi, bu saatte sekizden sonra orada kimse olmuyor. Sakın dikkat. Biz sekizden sonra da bulacağız oraya.
Evet.
Bu saatten sonra kimse herkes niye gidiyor?
Peki abi, peki abi, peki abi.
E o zaman alın oraya, tamam alın oraya.
Senin söylediğin sekizden sonra yanlış, çünkü toplantıyı cumartesi günü yaptığın için herkesin kanı alışkanlığı cumartesi pazar günü.
Öyle tabii ya.
Tamam mı? Sekizde. Ha şunu yaparsın. Günlük diyelim ki cumartesi akşamı vakıfın cirosu kaç? yüz milyon, iki yüz milyon. Kardeşim gece var burada, toplantıyı var, kapatacağız.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Orada bizim hakkımız var. Öyle oraya para verip de. Şimdi bize Ahmet Akyol şöyle söz verdi.
Hayır hayır.
Ahmet Akyol dedi ki siz toplanacak olduğunuz zaman bana söyleyin,
Verdi o sözü ya.
Evet.
ben orayı kapattırayım.
Abim bile, abim bile dedim yani.
Öyle, öyle yapacağız Nevzat abi.
Abim bile dedim yani.
Her ayın altı.
O
Saygı
Abdullah.
zaman olabilir o. Olabilir.
En güzel orası olur abi.
O zaman Nevzat abi, kusura bakma Nevzat abi, yani gelecek toplantıyı biz vakte, vakıfta yapalım abi.
E tamam ayarla.
Ayarlayalım, tamam o zaman.
Ben her yerde varım, tamam orada.
Görüşelim. Çünkü yani Güngören'deki, Güngören'deki çoğunluk ev toplantılarına karşı.
Ama bakın şimdi.
Bak burada gelmeyenler eğer toplantı olsun da bir o kadar da artar yani, onu diyeyim yani.
Evet.
Bir insan meraktan bile gelecek orada, gelecek yani.
Biz diyoruz, hanımlar söylüyor. Onlar da gelecek. Arkadaşım niye gelmesinler?
Abi ilk toplantıda gelmesin, bir şey olmaz yani.
Ya ben bu, bu çocuklar gelmedikten sonra ben hiçbir toplantıya kalkmam. Ben sana ben senin kara kaşına kara gözüne arası diyorum kardeşim.
Hayır, çocuklar gelsin.
Bu çocuklar da öyle gelecek.
Ya çocuklar gelsin. Bayanlar diyorum ilk toplantıda gelmesin. Yani oradaki pozisyon ne olacağı belli değil. Onun için diyorum onu.
Ha ilk toplantı olabilir.
Yani ilk toplantıda gelmesin. Daha sonra ilk toplantıda bir hazırlık dönemi olur.
Ama
Nasıl program yapabiliriz orada? Nasıl yapabiliriz? Ne edebiliriz?
Çoluk çocuktan gel.
Bayanlar gelir mi? Gelemez mi? Oradaki konuma göre hareket edelim.
bakın şimdi şöyle konuşalım.
Hayır, nereden?
Peki oradaki toplantıda ilk toplantıda bayanlar gelmiyor.
Günden gel.
Ondan sonraki toplantıda bayanlar, ya bayanların da kaynaşması lazım kardeşim.
Köyden geldi.
Niye biz bir köyde değil miyiz ya? Bakın şimdi burada çoğumuz dışarıdan evliyiz, oradan evliyiz, buradan evliyiz. Bizim bu kar kar karılarımıza bizlerin tanısınlar. Kardeşim niye yabancılık çeksinler yani? Ha birinci de toplanmasın, gelmesinler. Orada da tanısınlar birbirlerini ya arkadaşım ya. Ya önemli olan budur. Biz ailece kaynaşma. Biz eğer bir köylüysek biz bir aileyiz. Anladın mı?
Yani çünkü köydeki buluştuğumuz zaman birbirimize
Ya hiç yani öyle ya. Biz bir aileyiz ya. Biz, biz bir çanağın insanlarıyız. Orada hanımlar birbirlerini tanımayacaksa benim hanımım senin hanımın tanımayacak. Ben seni tanıyacağım. Ben seni zaten tanıyorum. Ne için?
Bu çocuk yarın seni tanımayacak. Ya bunlar ha birinci de olur belki o kararı alırız, birinci de olmayabilir.
Tabii ki yani oradaki tabii ki evet.
Ha yeri ayarlayamadınız hocam. Ha olabilir, ona katılıyorum. Değil mi öyle başkan?
Doğru diyorsun Nevzat abi, aynen öyle. Yalnız bir yer ben yani Mustafa da dedim
Ha tamam işte yani. Şimdi bak ya.
Burada
Ama acele
Saati değil, acele.
Mustafa'ya ben hak veriyorum. Mustafa
ya herkes hak veriyor da
ama
Muzaffer nerede?
Burada, burada, burada.
ama ilk dönem için abi bu bu ilk dönem için olması mümkün değil.
Anladık lan.
Yani bu masraf gerektiriyor.
Bir tane bir sefer oldu. Fark etmez. Bir sefer yatırmak ister.
Yani masraf gerektiriyor. Bir yer tutulacak, şey yapılacak. Gittik baktık yani buranın masrafı var yani şeyi var. Yani en azından orada bizim istediğimiz sistemde işte Mustafa da söyledi. Bir bilgisayar koyacaksın orada.
E zaman içinde tabii.
Bilgisayarın başına en azından bir tane bir bir tane bir bayan koyacaksın.
Ya abi şimdi de ya müsaade buyursana.
Çünkü bizim ideallerimiz var.
Ya arkadaş idealleriniz keş bak bu işi zaten sizler yapacaksınız ama birdenbire böyle anında bilgisayar bilgisayar işi arkadaşım hemen ortaya sokmayın.
Yani nedir?
Milleti ürkütmeyin. Senin orada alacak olduğun, tutacak olduğun yere ilk başta alacak olduğun anladığını kırk elli, benim görüşüm kırk elli tane anladığını sandalye, plastik sandalye koyacaksın. Zamanla alacaksın, onu alacaksın. Mesela geldi oraya bir arkadaş. Geldi, hiç tanımadığımız bir arkadaş. Orada toplandık böyle bir gün. Arkadaş ya burada bir bilgisayar vardı. Herkes çıkarsın cebinde ne vardı? elli milyon, yüz milyon versin. O bilgisayar orada o akşam toplandığında çıkar. Aidatın dışında abi. Benim kanaatim yani. Orada çıkar abicim yani.
Benim, benim kanaatim de aynıdır. Ee, yalnız yalnız sandalyeler olmaz.
Ya masa
Ee, o ufak masalar onlar olabilir de bir de çay tertibatı.
ya o olur abi. O olur.
Ondan tabii abi.
misal olarak
Şimdi bakın ben o sandalyeden ziyade hasır sandalye şeyler vardı.
Semaver alıp koysun orada orayı götürürsün ya.
Abi yer minderi türünde şeyler olmaz.
Hayır yok yok yani, yani şimdi o e, küçük sandalyeler vardı, istemler vardı, küçük masalar da vardı.
Kadınlar kulübü, kadınlar
O küçük masalardan, hasır masalardan tamam mı? Onlardan güzel bir şey dizayn ediyorsun. Öyle bir yerde dikmemiz lazım ki bak benim şahsi kanaatim, katılırsınız, katılmazsınız lazım. Adamın nişanı olacak.
Ya bana baklava götürecek, hepsini pasta götürecek ya.
Tamam. O nişanın da kardeşim nişan mı olacak?
Ya parayla alsın ya
İçeride kaç para nişan? beş yüz bin lira, on milyon lira. Kardeşim dört yüz elli bin lira. Akşam orada nişanını yapsın.
Evet. Doğru.
Düğününü yapacak adam. Belki başka yer istemiyor. Ver şunu kardeşim beş yüz milyon lira yapsın. Aa sana kardeşim bilgisayarda, sandalyede, çay ocağında hepsi. Yani bunlar olmayacak işler değiller.
Getirisi olur yani. Doğru söylüyorsun.
Bunu yaygınlaştırdığımız zaman, yaygınlaştırdığımız zaman tamam mı? Bu iş olur. Şimdi bak burada mesela. Buradayız şimdi. Desek ki arkadaşım şimdi bilgisayar alacağız. Burada belki aramızda parası olmayan, üzerine parası olmayan olabilir ama desek kadar herkes ellişer milyon lira versin bilgisayar alacağız şimdi de herkes çıkarır onu. Burada herkes verir onu. Ha çıktı bilgisayarın yarısı. Ya, ya bitti bilgisayar.
Ya bilgisayar zaten bilgisayarcı burada ya.
Misal ya. Abi hayır.
yirmi tane bilgisayar yani
<laughs> Ya hayır anlatamadım yani.
Kazanır mı acaba? O da değil mi Murat Hoca? Öylesin değil mi?
yirmi tane sadece
Ya Allah'ım ya.
Benim, benim burada söylemek istediğim de ben olarak söyledim onu yani misal olarak söyledim onu.
Bir öğretmen emekçi adam, onun yıkılmayın üstüne ya. Kocamanlar var burada, kocamanlar var burada.
Niçin?
Şey yapıyorsunuz yani.
Koyacağımız oradaki yani işte sistemimizi orada oturtmamız lazım.
Maaşla çalışan adamı hayret bir şey yani.
Nedir?
Şimdi kocamanlar var burada.
Amaçlar var orada. O amaçlara ulaşabilmek için mecbur oradan o kayıtları yapıp yani taban nasıl kuruluyor?
Balkonlar var. Tüccar var orada, şuna bak ya. Emice'nin oğlu var. Emice'nin oğlu var.
Muzaffer abi.
Bak şimdi, demin dedim, onuncuya kadar bu iş olmaz. Şimdi onuncuya kadar bu iş olmazsa, tamam mı? Biz şimdi oyunu orada tamam mı?
Ali de burada var, orada var.
Para bunu alıp da bir, bir üç beş ay daha kurduktan sonra fark edemez miyiz bilgisayarımıza kapılarımıza?
Ali kendi bilgisayar. Bu kadar basit. Ya bu ne? Şeyleri sosyal medya lazım ya.
Araçlarınıza ulaşacaksınız. Yani mutlaka
Yok siz derneği, derneği bir an önce kuralım diyorsanız, dernek kurulacaksa dernek aşamasında derneğin kurulma şeyinde Muzaffer abinin tecrübesi var. Dernek tecrübesi var. Yani bir dernek öyle kurulup öyle e, üç tane sandalyeyle bilmem nereyle şubesi yani ne fark eder?
Dernek kurulmuşsa şube, şube var.
Ya fark etmez.
Yani şube dernek var. Şubesini şey yapmak yani öyle üç tane sandalyeyle bilmem ne resmiyetler vardır, bilmem neler vardır.
Üç tane sandalye Hacı, üç tane sandalye söylediyse yani üç tane sandalye manasında söylemedim.
Onlar yani şimdi ben ben demek istiyorum ki ben de aynı yavaş yavaş olmasından yanayım.
Her şey yavaş yavaş olur.
Ben diyorum ki madem öyle evlerden şey yapacaksak belli bir aşama merhalesinde vakıfta devam edelim.
Ya ulan
Vakıftan sonra Beylerbeyi bu işi gündeme getirelim. Bu arada Güngören'deki kişiler bize yardımcı olsun. Ha dışarısında olur diyen olursa alttaki bizim şeyi biz vakfediyoruz.
Diğeri tanımaz.
Babama sorduk. Babam dedi olabilir dedi. Babamın şeyiyle beraber biz şey yapıyoruz onu. Yani biz kirada, kirada
asla kimse gelmez.
Hayır, hayır,
istemiyoruz diyor.
Kimse gelmez.
şöyle bir şey olabilir yani. E, devamlı değil. Muvakkat bir zaman için yani şeyi yerleşene kadar
Kadar. Diğeri
Hacım, kimse gelmez abi.
Ama kimse gelmez buraya yani.
Niye? Niye gelmedi?
Kimse gelmez abi.
Ya Güngören'e ha gelmeyen kimse gelmeyecek.
toplantılarda yani en azından toplantı yeri
Yani
Evet.
olur.
yani balkona sanki
Yani ben Güngören'e giderim, Güngören'dekiler buraya gelmez.
ama bak şunu da kabul şunu da Mehmet, şunu da kabul edin.
Tamam şimdi.
Niye ya?
Balkona gelin bir adam arabası yok.
Görünüm gelenler var ya.
Bir şey hepsini
Gelmedi.
Hayır, hayır.
anlatamıyorsun yani.
Gelen adamlar hep aynı kişiler.
Şimdi burada, burada arkadaş, şimdi burada bundan sonra
Gelen kişiler buradaki istifade aynı kişiler.
Getirsene içeride.
vakıfta yapılacak olanlar buradaki arkadaşlar kabul ediyor mu?
Tamam tamam.
Aynı topluluk vakıfa girecek mi?
Öyle oldu canım.
Yani burada şimdi bunu şey yapalım.
Herkes vakiti kabul etti mi?
Herkes vakıfı kabul ediyor. Tamam biz kabul ediyoruz da. Gençler, şimdi burada bir şey konuşuldu.
Vakfı olarak, vakıf olarak kabul ediyor musunuz bir dahaki toplantıyı?
Evet abi.
Bak burada çoğunuzu tanıyorum. Yarın öbür gün sizden.
Ya kabul etmeyen var mı diyor.
Hayır.
Niye edilmeyecek abicim öyle bir şey yok abi siz dediniz mi?
Tarih.
Hayır, biz değil.
Toplanacak toplanacak. Hayır abicim böyle.
Bakın biz, biz gençliğe bırakıyoruz işi.
Tamam.
Tamam mı?
Abi onuncu aya kadar vakıfta toplanalım.
Tamam.
onuncu aya kadar. Ondan sonra zaten bir, iki, üç toplantılarda işin rengi, şekli ortaya
Tamam abi. Tamam. Tamam abi.
Ha,
anladın mı?
Fikirler, yeni fikirler çıkacak orada.
siz yalnız toplanma diyelim vakıfta erkekler olarak mı toplanıyorsunuz?
Yeni fikirler çıktıktan sonra
Evet öyle.
Ha, yalnız erkek toplanıyorsa erkek bu çocuk varsa gideceksin.
Evet, gelecek abi.
gelecek abi ya.
Ha, onu da diyeyim yani. Onu da burada arkadaşıma dersen de erkek çocuğum varsa getireceksin
Gelecek. Bunlar gelecek.
Nevzat abi,
orada.
Tamam.
Bu kadar bak.
toplantı tamam. Erkekler toplanır. Oradaki pozisyonu bakarız, konuşuruz. Belki ondan